Konya'nın Selçuklu ilçesinde 31 Mayıs günü ölen 53 yaşındaki Mehmet Benek'in şüpheli ölümü, ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında mercek altına alındı. Zehirlenerek hayatını kaybettiği belirlenen Benek'in ailesi, olayın bir cinayet olduğunu iddia ederek gerçeğin peşine düştü. Mehmet Benek'in ağabeyi Resul Benek, kardeşinin 31 Mayıs'ta sevgilisiyle birlikte kaldığı evde fenalaştığını ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiğini anlattı. Adli tıp raporunda ölüm sebebinin zehirlenme olduğunun belirtilmesi üzerine, aile Benek'in intihar edecek bir durumunun olmadığını ve cinayete kurban gittiğini öne sürdü. Ailenin şüphelerinin odak noktasında ise Mehmet Benek'in sosyal medyada tanışıp ilişki yaşamaya başladığı Necla İrkil isimli kadın bulunuyor. İddialara göre Benek, Necla ile imam nikahı kıydıklarını ve kadının eşinden boşandığını yakın çevresine söylemişti. Ancak, Necla'nın resmi nikahının hala devam ettiği ve eşi Hüseyin Kurt'un olaydan kısa bir süre önce Konya'ya geldiği ortaya çıktı. Bu durum, Benek'in ölümünü daha da şüpheli hale getirdi. Programda yer alan tanık ifadeleri, olayın karmaşıklığını gözler önüne serdi. Necla'yı tanıyan bir kişi, "Necla kimseyi sevmez. Seviyorum lafları hep yalan. Ablasının eşini bile kandırıp parasını yedi" şeklinde çarpıcı iddialarda bulundu. Aynı tanık, Necla'nın eşi Hüseyin Kurt'un kendisini başka biriyle yakaladığını ve bu yüzden Necla'yı bıçakladığını belirtti. Mehmet Benek'in sevgilisi Necla İrkil'in ablası da programa bağlanarak şok edici açıklamalarda bulundu. Kardeşinin kendisine de ihanet ettiğini söyleyen abla, görümcesinin kocasını kardeşi Necla ile yakaladığını anlattı. Daha da şaşırtıcı olan ise Necla'nın eski eşi Hüseyin ile boşandıktan sonra bile birlikte görülmeleriydi. Abla, boşandıktan sonra kızım onları yine birlikte görmüş diyerek bu ilişkinin hala devam ettiğini öne sürdü. Olayla ilgili Konya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma devam ediyor.